Yine gelirim. Bir daha seni o sitede görürsem ananı götünden sikerim.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Çok terbiyesiz bir insansın. Bak bu kadar elimde poşetle bir şeyler getirdim.
Eve götür anan dese oğlum iki ekmek al. Almazsın orospu çocuğu. Molpet nedir ananın amcı. Anan dese almazsın lan.
Lan ne molpedim lan? Manyak mısın? Peçete aldım ben ya.
<laughs>
Sen ya.
Pardon, poşet şeyi molpeti Batmanlı aldı, özür diliyorum. Batmanlı'da diğer arka binada. Şu anda o da gitti herhalde. Onu yapamadı bir şey ama. Oğlum salaklaşmayın.
Ya sana bir şey söyleyeyim. Nereli olmaları çok fazla önemli değil. Sen kendi kendine sana bir şey söyleyeyim mi? Sadece salaklanıyorsun. Anlatabildim mi? Yani birilerini düzelteyim derken sen kendi kendine sana bir şey söyleyeyim mi?
Bana salak diyor. Ben
Aptallaştırıyorsun yani. Senin yapmak istediğin budur, tamam mı?
bu arada şu anda yayında 600 kişi var, canlı yayındasın orospu evladı. Bunu da söyleyeyim sana. Canlı yayındasın. Herkes gördü seni, YouTube'a düşeceksin. Meşhur olacaksın. Onu da söyleyeyim.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yılın en salağı yazın amına koyayım.
Böyle bir hareketi yap, tamam mı? Böyle bir hareketi yap. Böyle bir terbiyesizliği yap daha doğrusu. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani sana başka ben hiçbir şey demiyorum ya. Siktir git ya. Gibi salak insanlara.
Orospu çocuğu meşhur oldun. O cibiliyesiz suratını 600 kişi gördü. Orospu evladı. En son 23 Nisan'da okulda görmüşlerdir o kadar kişi.
Tamam da sen böyle bir orospuluğu niye yapmak istiyorsun ki? Yani anlamadım ben insanların bu durumlarıyla oynuyorsun.
Lan oğlum yapmayın diye sizin gibi sapıklar yüzünden ulan yolda yürürken götümü saklıyorum lan.
İnsanlara bak, millet böyle bir şeye karşı tamam bak, millet böyle bir şeye karşı bana bak.
Valla bol bir şey giyiyorum yolda yürürken ki götüme bakmayın diye. Amına kodumun sapı. Ben eskort değilim mesela, bayan değilim ben. Erkek götü sikmek nedir lan? Bu kadar mı düştünüz amına koyayım? Puh! Allah belanı versin senin gibi abazanın. Geri zekalı.
Tamam da sen niye böyle bir şey yapmak istiyorsun? Ben onu anlamadım yani. Yani birisi sana karşı bir yanlış mı yaptı yani?
Sen anlamazsın. Sabaha kadar anlatayım. Senin o mercimek kadar beynin bunları almayacak. Almayacak. Çünkü sen geri zekalısın ama bir gün kafana sıkarlar. Sana söyleyeyim. Sıkarlar, dikkat et. Tamam mı bayabaza? Bu arada YouTube'da trendler
Ya harbiden sana bir şey söyleyeyim. Yani desen ki yani yok bir şey desen kalsın desen öyle desen böyle desen gene sana bir şey söyleyeyim geleceğim. Sana saygınlığımı gene göstereceğim, tamam mı?
hala saygı diyor.
Yani sırf bu yapılan şeyleri, tamam mı? Şu yapılan hareketleri var ya. Yani gerçekten senin yaptığın şeyi tamam mı? Bak senin yaptığın şey başkası yapmaz, tamam mı? Bak başkası yapmaz.
Yapamaz çünkü kimse de bendeki yürek, bendeki yürek ve göt.
Yani zaten bu yersiz bir davranış, tamam mı? Yani neyi ispatlamak istiyorsun yani? Kendini mi rahatlatmaya çalışıyorsun yani böyle bir şey?
Bak numaram açık.
Hayırdır?
Adresim Cumhuriyet Mahallesi Kıbrıs Caddesi Bahçelievler'deyim. Şu anda da Güneşli'deyim. Anladın mı? Her şeyim ortada benim. Ben korksam, götümden korksam böyle salakça bir şey yapmam. Bak yaptığım şeyler ölümle sonuçlanacak troller. Anladın mı? Geri zekalı.
Niye böyle bir şey yapmak istiyorsun? Yani Başka kendinle ilgili yani yapabileceğin başka bir şeyler yok mu yani? Daha iyi şeyler düşünmüyor musun kendine? Yani bunlarla mı uğraşıyorsun?
Aynen, ben boş bir adamım. Senin gibi tenekelerle uğraşıyorum.
Sana bir şey elde ediyor mu peki?
Bana mı? Mutlu oluyoruz. Bak şu anda yayında 600 kişiye yakın insan var. Senin sesini duyuyor ve senin görüntünü gördü. Ve şu anda YouTube'a düştüğün zaman ailen görürse seni. Diyecek ki oğlum madem bu boku yiyorsun biraz akıllı davran. Bu kadar gerizekalı olma. Ulan salak. Ya oğlum sana diyorum kapıyı depikle diyorum. Onun adı yazıyor, bunun adı yazıyor. Ulan kadın çıkıyor. Başka yere gönderiyorum. Su döküyorsun vesaire. Bu kadar aptal olma.
Yani tamam anladım. Kısacası işletildi. Onun farkına vardım da.
Aynen geri zekalılığında master yaptın. 2019'un en abaza salağı seçildin şu anda.
Harbi mi diyorsun ya?
<laughs> Vallahi şu anda abazalıkta ve salaklıkta abazalığın ve salaklığın aynı boyda gidiyor. Eşit gidiyor şu anda. Keşke abazalık önde değil de akıl önde gitseydi amına koyayım.
Yani
Ama yok. Yok.
yok ama yine de sana bir şey söyleyeyim. O su boşa gitmedi yani.
Yani evine götür dik iç amına kodumun oğlu.
Yani gittim bir ağacı suladım. Gerçeği kar yağıyor da. Suya ihtiyacı yok mu ağacın?
Kar mı başladı lan? Aramızda 5 dakika var amına koyayım. Ben niye görmüyorum o karı? Göt veren. <laughs>
<laughs> Neyi anlamadım.
Ben sana bir şey söyleyeyim kardeş. Evine dön ve bir daha asla böyle şeyler yapma. Evine dön. Serçe parmağı biliyorsun değil mi? Kendi serçe parmağın. Onun üzerine.
Ya aslında ben o resimdeki kişiden hoşlandım, tamam mı? Bak o resimdeki kişiden hoşlandım.
Oğlum o fake bir resim.
Yani sen bunu belki göte bağlarsın, belki ona bağlarsın, buna bağlarsın bilemem. Tamam mı? Şimdi yani herhalde sen zannediyorsun ki her şey götle bitiyor. O işte biz sikimizi elimize almışız, o şekilde geziyoruz. Zaten benim bugün ulaşmak istediğim birileri varsa vardı zaten. Tamam mı? Hani amaç bununla ilgili değil. Bak sen dedin ki bir şeyler al dedin gel dedim. Ben dedim herhalde dedim bu dedim. İnsan yani anasını satayım ki yani biz de insanız yani elimize bir şey alıp gidelim. Yani bu tamam ben seni anlıyorum ne demek istediğini ama yani bu şekilde yapma yani. Anlatabildim mi? Çünkü bir insanlara bak tamam.
Senin gibi bir evladın olsa cebine eroin koyar polisi ihbar ederim. Bir insan bu kadar aptal olabilir mi ya?
Ya var ya.
Harbi gerizek.
Sen var ya hakikaten.
Sen var ya dua et ki o binadan şöyle psikopat biri. Oğlum o nasıl tekme atmadır lan? Ben senden önce Kartal'da bir tane abazayı daha trollemiştim bundan bir ay önce. O gözlüklü kel bir orospu çocuğu sert vurmuştu ama sen çok fena debik atıyorsun ya.
Aynen.
Lan biri çıkıp da vurmadı dövmedi amına koyayım ya. <laughs> Ama şanslı abazasın sen, dua et. Verimli sadakan var. Birinde de kadın çıktı. O erkek çıksaydı seni sikerdi, ben sana açık açık söyleyeyim. Saat kaç amına? Saat 11 lan.
Ya problem olmazdı. Problem olmazdı. Ben direkt derdim ki ben bir arkadaşımın evine geldim derdim. Adam direkt dedim yapıştırdım.
Yok. Yayın bak, başka yaptığım trollerde dayak yiyenler oldu.
Tamam.
Hatta adamı müsteşarı biliyorsun değil mi müsteşar? Müsteşarın evine gönderdim.
Peki ne
Adam müsteşarın köpekleri yani korumalar oradaydı. Adamı parçaladı canlı yayında. Sonra telif attılar YouTube'dan tabii.
Hadi ya.
Düşün sen çok şanslısın. Ama o dayak yedi, işinden oldu. Neler neler geldi. Köpekçi meşhur. Aynen. Yani sen akıllı bir abaza değilsin ama şanslı bir abazasın. Sen dua et. Bugün bir kötülükle karşılaşmadın. Ama sen o sitede görürsem bir sürü numaram var. Bir daha siker atarım, açık açık söylüyorum.
Daha kötü yerlere gönderirim seni. Oğlum git götünü parmakla. Bak sol elle götünü bardakla, sağ elle 31 çek. Taktiği veriyorum, günaha girme. Duydun mu?
Yani yapma diyorsun, yapma diyorsun. Tavsiye yapma.
Yapma oğlum yapma, bak taktik verdim sana. Serçe parmağına yarım çay kaşığı zeytinyağını dök. Gözünün birini kapat. Topak lambanın altında o ranza var ya, ranzanın demirini tut. Usulca üzerine otur. Kan gelinceye kadar <laughs> gözünü kapat, açma. <laughs> Parmağı da çıkarma. Emin ol çok zevkli. Tamam mı? Bak ben sana bu tavsiyeyi de veriyorum ha.
Lollipop istedim ben. Lollipop'u ne yapayım? Bir tane Suriyeli'ye veririm o zaman.
Lollipop şekeri bana, sapı sana girsin. <laughs> Somur işte, bir çocuk görürsen çocuğa ver. Çocukları sevindir amına koyayım.
Vallahi gerçeği yapmadığım şey değil.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Üzülüyorum sana. Gerçekten yazık günah. Dün akşam da birine üzüldüm.
Ya yok be. Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim, yanlış anlama ben.
İyi niyetlisiniz oğlum. İyi niyetlisiniz ya. Vallahi iyi niyetlisiniz.
Ya bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim, yanlış anlamanı istemiyorum ben bak. Hani o kadar şeye rağmen ben o kadar takıntılı bir insan değilim, tamam mı? Bak ben pozitif bir insanım. Şimdi tamam hani yani ben senin şu anda ne olduğunu bilmiyorum, kim olduğunu bilmiyorum. Tamam belki böyle bir şey oldu, yine de ona rağmen itiraf ettin, tamam söylemek.
Bak görüntülü ara gör beni. Benim gizlim saklım yok kardeş. Beni görebilirsin. Beni şu anda Türkiye'de hemen hemen bütün abazaları, travestileri trollüyorum ben. Ve yüzümü de gösteriyorum. Hepsi de biliyor. Ama dışarıda inşallah birine denk gelirim. Benim karşımda böyle atarlanırlar. O zaman analarını sikerim onların. Çünkü abazaları sevmiyorum.
Ya şimdi ayrı bir konu, şöyle söyleyeyim ben sana. Yani bilmiyorum hani belki bu konu senin biraz şeyin olmuş artık, bir şeyler olmuş yani muhakkak sen böyle bir şeye kalkışmışsın muhakkak birileri seni şey yapmış, canını yakmış herhalde bu konuda senin
Yok benim canım, ben sadece kardeşim bak Periskop adlı bir platformda yayıncıyım. Yayın yapıyorum.
Tamam.
Burada eğleniyoruz arkadaşlarla. Gerçekleri görüyorlar. Bazıları diyor işte Hakan biz yurt dışında yaşıyoruz ama Türkiye'de bu kadar abaza olduğunu bilmiyoruz. Ülkeyi düşürüyorsunuz. Ülkeyi de düşürüyorsunuz. Çünkü cinselliğin Afrika'sıyız. Sapığı zamana koyayım. Ben de kendimi de katayım. Bak kendimi de katıyorum. Amdan götten başka bir şey düşünmüyoruz amına koyayım. Hey. Tamam hadi ben kapatıyorum. Evine dön, böyle salaklık da yapma bir daha, tamam mı?
İyi tamam.
Hadi.
Tamam oldu. Hadi.
Geri zekalı. Neyse konuyu kapatalım. Paralı yayıncılık yapmak isteyen bayanlar var mı? Sadece yapmanız gereken tek şey yayın açacaksınız. Yayın açacaksınız. Böyle sohbet, sigara bile yasak, gizli içiyorum ben.